Sevgili izleyiciler, e, Karşıyaka Mezarlığı'ndayız. Bir sonbahar temaşası yapayım diye çıktım evden. İkindi namazını bu Mermerciler Sitesi Camii, arkamızda gördüğünüz cami, e, bu camide eda ettik. Elhamdülillah. Muzaffer Hocam bu caminin imamı. Yıllar önce e, e, kendisi de unutmuştur. Şöyle e, tanıştık. E, burada ileride Yuvaköy var.
Yakacık.
E, Yakacık Köyü var. İşte e, Memlik var değil mi?
Evet hocam.
Köyler var. E, hocam Yakacık e, köyünde orada yine mezarlığa yakın bir camide imamdı. Sizin kaderiniz de hep mezarlığa,
Evet hocam. Mezarlıktan hiç uzak kalamadık hocam.
mezarlıktan uzak kal. Evet sevgili dostlar, e, Muzaffer Hocam bu Mermerciler Sitesi Camii arkamızda gördüğünüz e, dördüncü kapı mı burası?
Dördüncü kapı hocam.
Dördüncü kapının e, kapıdaki cami hemen girişte. Burada Mermerciler e, sitesi denmesinin sebebi mermercilerin dükkanları vardı. E, şimdi onları kaldırdılar herhalde.
Evet hocam. Başka yere taşındı. Yuva köyüne gittiler.
Yuva köyüne gittiler, biraz uzaklaştırıldılar.
Evet hocam.
E, onların o dükkanların olduğu yerde mezarlık oldu. Yola yakın olduğu için bayağı ben sordum. E, şimdi camiye de geldiler cemaatten. E, pahalı dediler yani. Bura yola yakın olduğu için bir mezar otuz bin lira. Bir mezar yeri otuz bin lira. Ölmek de zor dedim yani. Bu otuz bin lira değil mi ya? Bu az para değil.
Yani hocam.
Ee, ondan sonra bir de şeye sordum. Ee, bu mezarlar kaç lira dedim. Mermerciler yapıyor ya, mezar yapıyorlar. Bir tanesi dedi bizim mezarı da çek dedi. Ee, kayın pederinin mezarını çok özel yaptırmış. Ee, bizim mezarı da çek dedi. Çektim. Böyle üç kat halinde. Ee, onu da konuşturdum.
Şimdi önce onu bir dinleyelim. Sevgili izleyiciler, Karşıyaka Mezarlığı'ndayız. Ee, burada bir sonbahar temaşası yapalım diye geldim. Bu arkadaş mermerci. Ee, hemen kayınpederinin mezarının başında. Ee, üç katlı, üç katlı mı hocam bu mezar?
üç dört katlı hocam.
Üç dört katlı şeyi de mi var? Bodrum, teras, hepsi var yani.
Bu bir nevi dubleks.
Dubleks.
<laughs> Aynen.
Evet, üç dört katlı bir mezar yapmışlar. Kendi kayınbabası olduğu için biraz torpil geçmiş herhalde.
Aynen.
Ama e, e, biraz önce söyledi. E, bu mezar e, on bin liraya mal oldu dedi. Başkasının olsaydı on beş bin lira olurdu dedi. Peki daha pahalı mezarlar var mı?
Var. yirmi bin liraya var, yirmi beş lira var.
En yani nereye kadar çıkıyor bu?
Hemen hemen iki buçuk üç metre bulan mezarlarımız da var. Ama hani fiyat konusunda değişiyor. yirmi beş bin lira kadar mezar var.
Evet, gördüğünüz gibi e, e, daha pahalı mezarlar da var e, dedi mermerci arkadaş. İsminiz neydi?
Ben Bayram.
Bayram Bey. E, bak üstü gayet güzel çiçekli olmuş.
Çok güzel.
İnşallah içi de çiçek olur.
İnşallah kendisi öyle iyi bir insandı.
Mezarın içini güzelleştirebiliyor musunuz?
Ee, ki onu o da kendi ameline bağlı. Büyük bir ihtimal güzeldir ama içerisi.
O, onu kendi güzelleştirecek. Onu, keşke onu da yapabilsek ama biz sadece kendisi e, güzelleştirmişse, güzel ameller işlemişse, Allah yolunda hayatı anlayarak yaşamışsa e, gönderdiğimiz fatihalarla mezarın içine de çiçek dikmiş oluruz.
Yani. Aynen. Aynen.
Evet, e, gördünüz gerçekten e, caiz değil. Yani bunu burada tabii hakkın hatırı için söylüyorum. Mermerciler e, neyse gittiler, olsalardı belki kızarlardı bana ama hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmez.
Geçilmez.
Hakkın hatırı her şeyden üstündür. Yani bu israftır. Bu israftır. Hatta hocam söyledi, hemen caminin orada e, iki mezar, bir aile mezarlığı yüz yirmi bin liraya mal olmuş dedi. Ya bir daire alır insan. Yani yüz yirmi bin lirayı bir fakire verseniz, bir fakire verseniz, ha yüz yirmi bin liranı bırak yani onun e, yüzde biri bin iki yüz lira yapar. Yani yüz tane fakire bin lira bin lira verseniz, e, onun ruhuna bağışlasanız, İçimden gelerek söylüyorum yani şu anda kırk, kırk yıllık ilahiyatçı kültürümle söylüyorum. O e, ehli imansa, yani mümin olarak yaşamış ve mümin olarak bu dünyadan göçmüşse Allah ona yüz tane köşk verir cennette.
Evet hocam.
Yüz, Allah'ın hazinesi zengin yani.
Evet hocam.
Halbuki burada ona yaptırdığınız o mezarın kimseye faydası yok. İçindekine de faydası yok. Evet, unutulmasın diye sade bir mezar taşı dikilir, ismi yazılır. E, yakınları insanların mezarına gelir. E, değil mi? Yakınlarının mez- mezarına gelir, e, Fatiha okurlar. Yani mezar yerini bilmeleri yeterli esasen. Mezara gelmeleri, mezardakinin görmesi için Veya mezardakine Fatiha okumak için değildir. Fatiha'yı nerede okusanız gider. Yani evinizde de okusanız gider. Mezarlığa gelmenin amacı, mezar ziyaretinin maksadı ahireti hatırlamaktır.
Ölümü hatırlamak.
Ölümü hatırlamaktır. Yani bir gün biz de buraya geleceğiz diye tefekkür etmektir. Ölüm rabıtası, ihlası kazanmanın iki yolu var. İhlas Risalesi'nde anlatılıyor. Bir yolu tefekkürdür. Yani her yerde Rabbinin sanatını seyretmektir. Rabbinle beraber olmaktır. Huzuru tam. İkinci yolu da e, ölümü hatırlamaktır. İhlaslı olmanın. Yani hani birisi size bir şey anlatıyor diyelim. Diyor ki ya şimdi ölüm var diyor yani. Ölüm var diyor yani doğruyu konuşalım diyor.
Evet.
Yani hem ölüm var deyip hem de yalan söyleyemez.
Evet.
Ölümü hatırlayan insan, e, ölüm insanı doğrultur, ihlasa ulaştırır. Yani dürüst yapar, dürüst konuşmasını, dürüst hareket etmesini sağlar. Dolayısıyla yani mezarlığa gelmenin maksadı bu. Yoksa Fatiha okumak her yerden e, ruhuna ulaşır. E, dolayısıyla böyle e, yani pahalı mezarlar büyük bir israftır. Bu kadar parayı toprağa gömmektir. Bunun yerine yani dinimizde böyle bir tavsiye yok. Yok yani bilirler Medine'ye gidenler e, e, orada e, Cennetül Baki mezarlığı değil mi? Bazılarının başında mezar taşı var. Bazılarında bir tek mezar taşı var, ayağında yok. E, hanımların hem ayağında hem başında var. Erkeklerin zannediyorum tersi de olabilir. Sadece başlarında bir mezar taşları var. Ama orada hakikaten ahireti daha iyi hatırlıyorsunuz. Yani bir gün her şeyi bırakacağız. E, dolayısıyla e, dünyada kazandığımız her şeyi bırakıp gideceğiz. Yani toprak olacağız. E, toprak olacağımızı hatırlatan bir manzara orada söz konusu. Burada öyle bir manzara yok. Yani iki katlı, üç katlı, dört katlı efendim ve limiti yok dedi mermerci arkadaş. Yani dedim en pahalı mezar ne kadara mal oluyor? Limiti yok dedi. Onun için hakkın hatırı âlidir. Onlara da dedim yani e, hocam da duydu. Caiz mi dedim. Yani mermercilik yapmak, e, mermercilik yaparak kazandığınız para caiz mi? Ya bir o şekildeki mezar caiz değilse onu yapmak da caiz değildir. Ama dedim şunu söyleyin en azından. Yani böyle gösterişe meraklı insanlar vardır. Hem tebliğ olur. Yani böyle sade bir mezar e, yapın. E, çok böyle pahalı kat kat mezar yapmayın. E, o zaman dedi biz ekmek yiyemeyiz dedi. Biz bilakis tersini söylüyoruz dedi. Yani adam bir kat yapmak istiyorsa daha dedi böyle e, kat kat yapın daha iyi olur diye teşvik ediyoruz. Ama bu doğru değil.
Hatta bir yeni bir şey ben de yeni öğrendim. Bir mezar yaptırıyorum dedi arkadaş. Ee, bana dedi ki mezar e, yani bir katlı bir mezar ama dedi mezar taşını böyle büyük dedi, ağır bir mezar taşı dikelim dedi. Halbuki onu tutmaz dedi. Ben dedim ya niye bunu istiyorsun? Dedi ki yani ne kadar mezar taşı ağır olursa sevabını da o kadar ağırlaştırırmış. Bak,
Sevap tarafına konulmuş.
sevap tarafına konur, sevap kefesine konur ve o mezar taşı ne kadar ağır olursa o kefeyi de ağırlaştırırmış demesin mi?
Evet.
Vay be. Ya dedi, dedi ki e, e, sen bunu nereden öğrendim, öğrendin dedim dedi. Ya işte öyle diyorlar filan. Yani böyle bir anlayış da varmış. Sonra ben hatırladım. Hocam da tasdik etti sağ olsun. Ee, şimdi İstanbul'da eski mezarlıklarda Eyüp Mezarlığı, Süleymaniye e, veya Fatih Camii'nin hemen avlusundaki böyle oralara tabii daha böyle alimler, fazıl, faziletli insanlar defnediliyor. Bir de ilmi rütbesini gösterecek şekilde, yani orada duymuştum, mezar taşları e, ilmi rütbesine uygun konuluyor. Yani çok böyle ilmi rütbesi, ilmi rütbesi yüksekse, tabii gerçeğini Allah bilir ama görünüşte herhalde, ilmi rütbesi e, yüksekse, mesela müderrisler var, müderrisi azam var.
Evet hocam.
E, müderrisi azamsa e, onun mezar taşı biraz daha e, büyük oluyor. E, kavuğu da sarıklı e, kavuğu da ona göre seçiliyor. Yani bu aslında ilme verilen değerin bir yansıması olarak e, bir hikmeti var. Şimdi dolayısıyla o anlayış, yani o mecazi anlayış sonra hakikat e, telakki edilmiş. Mecaz ilmin elinden cehlin eline düşerse hakikat zannedilirmiş. Onun da bir örneği bu.
Evet hocam.
Yani şimdi o onu mermerciye söylenen, yani mezar taşı ağır olsun ki sevap kefesini de ağırlaştırsın. Yani o mecaz, mecazın hakikate dönüşmüş şekli.
Evet hocam.
Yoksa gerçekte böyle bir şey yok. Hocam da tasdik etti. Yani böyle bir şey yok. Neyse, Muzaffer hocamla tanışmamızı anlatacaktım. Esasen bu programı bunun için yapayım diye düşündüm. Burada karşılaştık. Daha önce planlanmış bir program değildi. Hocam e, ileride e, Yakacık köyünde görev yapıyordu. İlk defa bir bahar günü orada, o mezarlıkta güzel badem ağaçları var. İlk defa da e, baharda, baharın müjdecisi badem ağaçlarıdır.
Evet hocam.
Badem ağaçları çiçek açar. Onları çekmek için gitmiştim. İşte camide de namaz kıldık.
Sonra e, yıllar sonra e, burada e, Serhat Mahallesi var. Serhat Mahallesi'nde Huzur Camii'nde bir sohbete gittik arkadaşlarla. Namazı kılalım öyle sohbete geçelim dedik. Yatsı namazında hocamla tekrar karşılaşınca Huzur Camii'nde dedi ki ben Mermerciler sitesine geldim dedi. Mermerciler sitesi cami, işte bu arkamızda gördüğünüz camiye tayin olmuş. E, yatsı namazı olduğuna göre ben de hocama takıldım yani, madem dedim camiye tayin edildin, cami imamısın, yatsı namazında e, yerinde olman lazım, bu camide işin ne dedim. Dedi ki bizim orada dedi işte e, çevrede dedi meskun bir mahal değil dedi. E, mermerciler geliyorlar, çalışıyorlar dedi. Öğlen namazlarına, ikindi namazlarına e, mermerciler iştirak ediyor dedi. Belki yazın e, yazın uzun günlerde tabii akşam da kimse olmuyor ama kışın akşam da olabiliyor. Yatsı namazında hele dedi kimse olmuyor. Dolayısıyla böyle camiler vardır yani iki vakitli, üç vakitli. Ee, bizim camide öyle dedi. Yani yatsıya kimse kalmıyor dedi. Biliyorsunuz ki dedi ölüler de namaz kılmaz dedi. Biz ölülerin arasındayız. Ölüler de namaz kılmaz dedi. Bu benim zihnimde bir şimşek çaktırdı hocam o zaman ilk söylediğinizde. Şimşek çaktırdı. Vay be, ölüler namaz kılmaz. Gerçekten öyle.
Seyfettin Hocam, benim acizane tavsiyem, cenaze namazlarını kılıyoruz ama cenaze namazlarını kılarken bir hususa dikkat etmiyoruz. Cenaze duasını okumuyoruz. Biz de işte günü kurtarmak açısından diyoruz ki bildiğiniz herhangi bir duayı cenaze duası niyetine okuyabilirsiniz. Fatiha suresini veyahut da Rabbena dualarını, konut dualarını bildiğiniz herhangi bir duayı okuyabilirsiniz diyoruz. Halbuki o cenaze duasının içerisindeki geçen manaya hepimizin ihtiyacı var. Oradaki manayı yani kardeşlerimiz bir açıp bakarlarsa ne kadar güzel manası var, ne kadar güzel bir dua. Oradaki o mevta bizden o duayı bekliyor aslında. Buna bizim de ihtiyacımız var. Yarın biz de aynı konuma geleceğiz ama bizim peşimizden bu şekilde dua edilmeyecek. Yani cenaze duasının öğrenilmesini tavsiye ediyorum. Mutlaka öğrenelim, ezberleyelim. Ve cenaze namazına katıldığımızda da o cenaze namazında okumamız gereken bölümde cenaze duasını mutlaka okuyalım.
Ölümsüzlük aramıştık. O ölümlü rüyalarda biz bir mevsim yaşamıştık. Yaşadığınız diyarda. Sonra bitti nöbetimiz. Dünyaya elveda dedik. Hamurumuza etimiz olsun artık feda dedik. Demir atacağı yerdir bu yer gencin ihtiyarın. Karanlık görünen kabir, kapısı bizim diyarın. Sizler de o yeryüzünde bir mevsimlik çiçeksiniz. Sizler de bir başka günde buraya geleceksiniz. Rabbim, nihayet sana itaat edeceğiz. Artık ne kin, ne haset, ne de yaşamak hırsı. Belki bir sabah vakti, belki gece yarısı. Artık nefes almayı bırakıp gideceğiz. Ben şimdi korkmuyorum, her şeyde bir hikmet var. Gecenin sonu seher, kışın sonunda bahar. Belki de bir bahçeyi müjdeliyor şu duvar. Birer ağaç altında sevgilerimiz, annemiz. Gece değmemiş sema, dalga bilmeyen deniz. En güzel, en bahtiyar, en aydınlık, en temiz ümitler içindeyim. Çok şükür öleceğiz. Öleceğiz. Müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Ölümü de öldüren Rabbe secdeler olsun. Ölüm bize ne uzak, bize ne yakın ölüm. Ölümsüzlüğü tattık, bize ne yapsın ölüm. Elhamdülillah. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi e, sararmış yapraklar, sonbahar. Yapraklar sararıp dökülüyor mezarların üzerine. Yakında yağmurlar başlayacak, kar yağacak. Efendim ardından bahar gelecek.
Nice mevsimler geldi geçti, nice yıldır bu toprağın altında haşir sabahını bekleyenler var. Rabbimiz sonumuzu hayır etsin. Kendi yolunda tamamlamamız gereken vazifeleri hayırlısıyla en güzel şekilde tamamlayıp, gözümüz arkada kalmadan huzuruna huzur içerisinde ulaşanlardan olmayı nasip etsin. Hepimize Rabbimiz hayırlı ömürler, hayırlı ölümler nasip etsin. Hayatımızı da ölümümüzü de hayırlı hizmetlere vesile kılsın inşallah. Evet, hepimiz misafiriz, gidiyoruz gece gündüz. Ahiret tarafına, sonsuzluk tarafına gidiyoruz. Selam olsun bizden güzel dünyaya. Bahçelerde hala güller açar mı? Selam olsun sonsuz güneşe, aya. Işıklar, gölgeler suda oynar mı? Hepsi güzeldi. Kar, tipi, fırtına, günlerin geçişi ardı ardına. Hasretiz bir kanat şakırtısına. Mavi gökte kuşlar yine uçar mı? Uzak, çok uzağız şimdi ışıktan. Çocuk sesi gül ve sarmaşıktan. Dönmeyen gemiler olduk açıktan. Adımızı soran, arayan var mı? Evet, Ahmet Hamdi Tanpınar'ın ölüleri konuşturan intak sanatıyla ölülere söylettirdiği cümleler.